Hop hop hop. Dur kapatma abi. Saat bakacağım.
Yarın bakarsın. Kapattık artık.
Şimdi bakacağım.
Evlat çok geç oldu. Eve gitmem lazım. Çoluk çocuk bekler.
Pasajda bakmadığım bir senin dükkan kaldı. Bakmadan gitmem.
La havle. İyi gel hadi gel.
Sabahtan beri arıyorum, bakmadığım dükkan kalmadı. Ama yok işte saatinden yok.
Yardımcı olayım. Nasıl bir şey bakıyorsun?
Üzerinde 4 tane bundan olan bir saat arıyorum. 12'de, 3'te, 6'da, 9'da 4 tane.
Sen bunu nereden buldun?
Söylesem inanmazsın, geçelim o faslı.
Evlat bu taş pırlanta. Buralarda kim alacak böyle saat? Gavur malı bu saatler. Kaçaktır büyük ihtimalle.
Mete! Oğlum. Annem benim. Ah be. Ne yapıyorsun sen oğlum buralarda? Ne arıyorsun?
Geberteceğim iti arıyorum anne.
Telefon burada. Cemile'yi arayıp artık acı çekmek istemediğini, bu yüzden de benimle evlenmesi gerektiğini söyleyebilirsin. Çok kolay.
Şimdilik yırttın. Çünkü ölmeni istemiyorum henüz. Benden izin almadan ölmek yok.
Geldiler.
Mete.
Mete, ben seni çok merak ettim.
Kim o?
Benim oğlum.
Gel anne. Kapıyı kapat anne.
Bu ne oğlum?
Bu zaman anne. Bu aynı zamanda ışık. Anne, elmaslar yerin çok derinlerinde çok uzun zamanlarda oluşurmuş. Çok karanlıkta, çok sıcaklıkta ve çok büyük basınç altında. Aslında kömürmüş bunlar. Karanlık, baskı ve sıcaklık onu böyle pırıl pırıl bir şey haline getiriyormuş. Ne garip değil mi? Yerin 7 kat dibinden, kör karanlıktan böyle parıl parıl bir şeyin çıkması. Garip değil mi anne?
Evet.
Evet.
Oğlum. Nedir bu? Nereden buldun sen bunu? Geçen gün de yere düştü. Aradın. Sonra ağzına attın.
Delirmedim anne, merak etme. Bu taş olmasaydı delirirdim ama bu taş olduğu müddetçe delirmeyeceğim.
Korkuyorum Mete.
Korkmalısın anne. Bütün insanlar korkmalı. Hepimiz korkmalıyız. Çok korkarsak, karanlığa batarsak, dibe vurursak, basınçtan bunalırsak belki o zaman bizim için bir umut var demektir. O zaman pırıl pırıl kaskatı birer elmas oluruz belki. Kömür olmaktan çıkarız. Tuğrul ben hiç görmedim anne. Nasıl biri? Neye benziyor? Sarışın mı, esmer mi? Kumral mı? Gözü ne renk? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Nasıl yürüyor? Eli kolu nasıl oynar? Gözünü nasıl kırpar?
Oğlum sen onu bulamazsın.
Nasıl nefes alır?
Mete.
Anne, bıyıklı mı, bıyıksız mı? Nasıl?
Yat.
Ha? Ben hiç görmedim anne.
Gel.
Eli kolu nasıl oynar? Eli kolu oynar mı? Bıyıklı mı?
Anne ne oldu? Anne.
Tuğrul'u sordu bana. Nasıl biri diye. Elinde şöyle bir taş var ya. Hani cam mıdır, sahici midir, nedir bilmiyorum. Hani geçen gün yere düşürdü aradı. Bunu nereden buldun dedim. Nereden bulduğunu söylemiyor. Hep ona bakıyor. Ne düşünüyor bu çocuk ya Rabbim? Of.
Ben bu gece burada kalayım anne.
Ben de kalabilir miyim?
Kal tabii.
Ben gideyim anneciğim. Hadi çocuklar bekler yavrum. Yarın görüşürüz anneciğim.
Güle güle abla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.